Ortaya konulacak.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, engelli memur istihdamında yedi bin yedi yüz kırk altı kişilik kadronun iki bin kadarını Diyanet İşleri Başkanlığı'nın vereceğini açıkladı.
TÜBİTAK'la beraber bir bilim kurulu oluşturduk. Çocuklarımızı matematik, fen, fizik zekası olan çocuklarımızı seçtik ve bilim kampına götürdük. Şimdi onlara dedik ki sizin hiçbir eksiğiniz yok. Siz Harvard'da da okuyabilirsiniz. Steve Jobs da bir yetimdi.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'ndaki on dört bin çocuk için bilgisayar endüstrisinin önde gelen isimlerinden Steve Jobs'ı örnek gösterdi. Şahin, çocukların kabiliyet ve kapasitelerini daha da geliştirmek için TÜBİTAK'la işbirliğinin genişletileceğini de söyledi. Görevde geçirdiği bir yılın değerlendirmesini yapan Şahin, bilim ve teknolojinin etkin kullanımı için çalışma yürüttüklerini söyledi.
Artık biz bir düğmeye basarak dört nokta dört milyon hanenin ekonomik ve sosyal analizini yapabiliyoruz.
Fatma Şahin, maddi desteğin yanında psikolojik desteğin de önemine dikkat çekti.
Bunu yapabildiğimiz için de
Bunlardan biri de pilot çalışmaları tamamlanan evlilik öncesi eğitimler.
ben evlenmek istiyorum diyen nişanlılara biz bunu teklif ediyoruz. Belediye başkanlarımız gerektiğinde bir çeyrek altın veriyor. Salon kirasını yarı yarıya indiriyor. Bu eğitimleri almalarını sağlıyor.
Bakan Şahin, engelli memur istihdamında en yüksek kadroyu verecek kurumu da açıkladı.
Ağustos ayında bu sayıları yedi bin yedi yüz kırk altı boş kadroyu dolduracağız. Burada Diyanet İşleri Başkanımızla konuştum. Başkan talimat verdi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda boş kadro kalmaz. Bize yakışmaz dedi.